Beddua. Mundafa, Burunsuz'la komşu köydür. Onları sadece bir nehir ayırır. Her türlü kavga bu nehir yüzünden çıkar. Burunsuzlar hep zorbalıkla üstün gelirler. Onlar kavgada üstün oldukları kadar Mundafalılar da iyilikte, güzellikte üstündürler. Onlar her defasında aldanan taraf olmayı yeğlemişlerdir. Çünkü aldanan daha çok kazanacağını bilirler. Mundafaların Hüseyin Efendi gibi birinin işlerinde olması onları halim selim yapıp olgunlaştırır. Bu ermiş adam kendini aşmış adam, çevresinde kendisi gibi geliştirir. Burunsuzlar Hüseyin Efendi'ye de kızarlar. Çünkü Mundafa'nın başarısını ondan bilirler. Bunun sebebi ise onu kıskanırlar. Çünkü yetiştirdiği meyveler, sebzeler çok güzel olur. Sihirli bir el dokunur sanki onun ektiklerine. Bunun onun gönül zenginliğinden yeşerdiğini bilmezler. Hüseyin Efendi güzelliklerinden bir tanesi de çok çalışkan olmasıdır. O yaşında çiftle çubukla uğraşır, bağ bahçe işlerini hiç ihmal etmez, köylülere de çalışmanın önemini anlatır. Mundafalılar onun sözünü dinlediklerinden bu köy diğer köye göre daha da çalışkan, daha da zengindir. Bu iyi zatın güzelliklerinden biri de köyün gençleri ve çocuklarıyla iyi geçinmesini bilmesidir. Çocuklara cebinde her zaman taşıdığı şekerlerden verir. Onların gönüllerini almasını bilir. Gençler ona danışmadan bir iş yapmazlar. Yapacakları işlerin yolunu, yordamını ondan öğrenirler. O köyün bilir kişisi kanaat önderidir. Kahveye uğradığı zaman halkla sohbet ederken de çalışmanın ibadet kadar kıymetli olduğunu, mutlaka kendilerine dünya eşi bulmaları gerektiğini, ömürlerini boş geçirmemeleri gerektiğini anlatır onlara. Burunsuzların gözlerini kıskançlık, hırs bürümüştür. Bir kere Hüseyin Efendi'nin ve Mundafa köylülerinin tarlaları diğer köye göre daha bereketlidir. Bilmiyorlardır ki Allah dilediğine bol rızık verir. Onlar hep bunu bazı şartlara bağlıyorlar. Onlara ulaşan iyiliklere engel olmaya çalışıyorlar. Ellerinden gelse onların mahsullerini de kendileri alacaklar gibi aç gözlü davranıyorlardı. Bir gün Hüseyin Efendi çalışmaya dalmıştı. Sebzeleri ve meyveleriyle adeta konuşuyordu. Fasulyelerim, nohutlarım, patlıcanlarım, biberlerim, gökyüzüne gözüyle onları okşuyor, boynuna bağladığı mendille ara sıra başının terini silip yine çalışmasını devam ettiriyordu. Gün öğleyi geçmiş, ikindiye doğru sarkmıştı. Nehrin kenarındaki tarlasında hala çalışıyordu. Hüseyin Efendi terini kurulamak için başını yerden kaldırınca Üç çam yarması adamı birden karşısında gördü. Bunlar burunsuzların en cani adamlarıydı. "Buyurun efendiler, ne istemiştiniz?" diyebildi. Onlardan en belalısı, "Bildirin şunun haddini" dedi. Bundan sonra bir Hüseyin Efendi'nin güneşten ve çalışmaktan kızaran yüzüne bir yumruk indirdi. Diğeri onun yakasından tutup itmeye başladı. Onlara laf anlatamayacağını anlayan Hüseyin Efendi çareyi kaçmakta buldu. Nehre doğru koşmaya başladı. Kendini nehrin derin sularına bıraktı. Sonra nehir onu emniyetli bir yere çekti. Caniler yüzme bilmediklerinden onun peşine takip edemediler. Bahçesinde ne varsa hepsini sökmeye, ezmeye başladılar. Köylerine dönünce de köy meydanında bunu iftiharla ilan ettiler. Mundafa köylüleri Hüseyin Efendi'ye, "Biz de gidip onların ekinlerini bozalım, yaptıklarını yanlarına bırakmayalım" dediler. Hüseyin Efendi, "Sakın, sakın" dedi. "Onlara bir şey yapmayın. Biz bize düşeni yaparız. Kötüye kötülükle karşılık vermek yok bizde" dedi. Hüseyin Efendi Allah'a yalvarmaya başladı. "Kendim için değil ama şu yetişip gelen bitkileri zarar veren adamların bir an önce cezalanmasını senden istiyorum" dedi ve ellerini yüzüne sürmeden Hüseyin Efendi duasının kabul olacağını kuvvetle ümit ediyordu. Kötülük düşünmeyen bir adamdı. Onlar hakkında beddua ediyordu. Kendini bu konuda bedduaya bile alıştırmamıştı. Kendi şahsi düşmanına hiçbir zaman beddua etmemiş. Gözyaşları toprağı öpüyor, aklı bu bitkilere yapılan zulmü bir türlü kaldıramıyordu. Anında bu temiz kalpli adamın duası kabul edildi. Hava birdenbire değişti. Onun ağlamasına dem tutuyor bir hal vardı havanın. Ağlayacak gibi yüzünü buruşturdu gökyüzü. Ardından bir bora, bir fırtına, şimşekler patladı kulakları sağır eden. Gök donanmasını hazırlamış, harp hemen başlayacaktı. Patlamalar ardı arkasına geldi. Damar damar yayıldı şimşek. Gök sancılı bir mide gibi bir kasılıp bir gevşiyordu. Memnuniyetsizliğini gösteriyordu bu zulümden. Bardaktan boşalırcasına bir yağmur, bir yağmur. Ceviz büyüklüğündeki dolular düşmeye başladı yapraklara. Delik deşik oldu hepsi. Görünmeyen bir el bütün otları yerinden söktü adeta. Sonra pusarık hava bulanık bir ırmak rengine döndü. Hüseyin Efendi bulunduğu yerden karşı tarladaki kopan fırtınayı seyrediyordu. Zarara uğrayan tarlasını görünce çok üzüldü. Ama elinden gelen bir şey yoktu. Kopmayanları, kalanları tekrar imar, tımar edebilirdi. Ümidini hiç yitirmedi. Toprak doğurgandı, hazineydi toprak. Ah yere düşünce böyle oluyordu. Düşmeye görsündü bir ah.
Burunsuz afattan yıkılırken buradakilerin bundan hiç haberleri yoktu. Herkes tatlı tatlı işin başındaydı. Mundafa günlük güneşlikti. Üç cani Burunsuz'a dönünce oranın kendi köyleri olduğunu bile anlayamadılar. Yanlış geldiklerini sandılar. Gözlerine inanmadılar. Köyün her tarafı çamur kaplamıştı. Köy afet sonrası sessizliğinin hazin halini yaşıyordu. Sanki Nuh tufanı tekrar başlamıştı. Burunsuzlar kahvesinde herkes susmuş, kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. Üç cani, söyleyin bize, bu suç sadece bize mi ait? Söyleyin bize, bu suç sadece bize mi ait? Hepiniz istemediniz mi Hüseyin Efendi'nin tarlasının yok edilmesini? Köylüden ses çıkmıyordu. Bu hepsini suçluyordu. Herkes sus pus olmuştu. Bundan sonradır ki köyde bir verimsizlik, bir bela çökmüştü. Ne köy ne de köylüler iflah etmedi artık. Burunsuzların burnu öyle bir sürtüldü ki bir daha başlarını kaldıramadılar. Şimdi iki köyü görenler hayret ederler. Halbuki ikisinin birbirinden hiç farkı yoktu önce. Sadece bir nehir böler aralarını. Halkı da bu verimsizlikten dolayı dağılmıştı artık. Masum bir insana yaptıklarının cezasını görmüşlerdi.